Karıştırmadan sokup çıkaracağım diye.
<laughs> O nasıl bir yorum lan?
Hayır, hayır. Yüzüğü baktım. Benim yüzüğümde T kalp G yazıyor. Onunkinde G kalp T yazıyor. G kalp T G göt yazıyor lan diyor. Yani yüzüğün içinde göt yazıyor. Oynarken böyle bir şey fark ettim. Bir şeyler oluyor dışarıda. Bir döndüm, açtım perdeyi. Fatih Ürek kurban kesiyor.
Kesti.
Onu hatırlamıyorum.
Nedir oğlum?
Kral Kobra.
Gibi şöyle gözüküyor. Yani vücut pozisyonu öyleydi. Şey yapmak ayıp olur, öpüşmemek. Ona göre vücut pozisyonu aldım. Tam yaklaşırken adam bir anda dikeldi. Bir duraksadı. Ha, öpüşecek miyiz? İyi peki falan dedi böyle. Etrafta diğer insanlar var ve onlara da selam vermek zorundayım. Hani şimdi onu öpüp diğerlerini öpmezsem o da olmayacak. Tek tek hepsinin böyle yanağına <laughs> bir 5-6 kişiyi gezdim. Hepsinin yüzlerini de görüyorum yaklaşırken.
Demek ki ne öğrendik bu videodan biz? Tunca yarış oyunu oynamayı da beceremiyormuş. <laughs>
Tamam, bu kadar yeter mi? Tamam, bölüm yeterli mi senin için?
Oha.
Yeter.
Abi ya.
Hayır.
Hayır. Hayır.